BİM'de aktüel ürün olarak satılan imex'in seyahat tipi kablo seti, U S B girişi, Type-C, U S B ve Lightning girişi, Type-C tipi kablo, T F kart yuvası, nano sim kart yuvası bulunuyor. Evet, bu şekilde avuç içine sığacak kadar bir kutu. Hemen şuradan açabiliyoruz herhalde. Evet, bu şekilde açabiliyoruz. Bu kapak böyle duruyor. Hemen iki yan tarafta kabloları bulunuyor. Şöyle çıkartalım onları. Ve bu şekilde çekip bu kadar açılıyor. Uzunluk ne kadar? Hemen ölçelim. Evet, buradan başlattık. Toplamda yaklaşık olarak doksan beş santim kutuyla beraber. Yani kablo uzunluğu bir metre olarak tasarlanmış. Kutudan dolayı da doksan beş santim. Standart bir metrelik bir kablosu var. Kabloyu tekrar sardırmak için kabloyu biraz daha çekip tık sesinden sonra bıraktığımızda kablo direkt bu şekilde toplanıyor ve yuvalarını oturtuyoruz. Hemen arka bölümde bir detay var. Şurada bir kapak var. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da şöyle telefon standı olarak kullanabilmek için arkadaşlar. Bu şekilde telefonunuzu kullanabilirsiniz. Bu da gayet güzel düşünülmüş bence. Sim yuvasını çıkartmak için bir tane pim. Bu şekilde klasik. Nano sim kartlar için bir yuva var. Bir de mini hafıza kartı yuvası var. Şurada hemen bir tane hafıza kartı var. Onu deneyelim. Bu şekilde hafıza kartınızı muhafaza edebiliyorsunuz burada. Aslında bu tam böyle yurt dışına seyahat edenler için, yani yurt dışında sim kartınızı kullanmayacağınız için sim kartı da buraya direkt yerleştirebiliyorsunuz. Bir tane de sim kart deneyelim. Evet, sim kartı da bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Gelelim şunlara. Bir tanesi micro U S B şarj etmek için, bir diğeri de Apple'ın iPhone on dört ve öncesinde kullandığı Lightning girişlerini kullanmak için. Bunları almak biraz zor gibi. Tırnağı olmayanlar için kablonun herhangi bir ucunu takarak kullanabiliriz. Şimdi şu kabloyu açarken diğer tarafta açılıyor bakın. Bu şekilde takıp Lightning kablosuna dönüştürebiliyorsunuz veya diğer aparatı kullanıp micro U S B girişine dönüştürebiliyorsunuz. Onun da ucuna bakalım. Aslında şu ortadaki de çok önemli çünkü Type-C girişi bulunmayan adaptörleri de kullanmanız için böyle bir aparat gönderilmiş. Artık çoğu cihaz Type-C girişli adaptörlerle geliyor veya o şekilde adaptörleri satılıyor. Yani bu dönüştürücüyle ister bu adaptörü kullanırım, Type-C girişli bir adaptör, istersem de burada U S B girişli bir adaptör kullanırım. U S B girişli bir adaptör veya U S B girişi bulduysanız direkt bunu takıp buradan da bu kabloyu taktığınızda istediğiniz noktada herhangi bir cihazınızı şarj edebilirsiniz. Xiaomi'nin otuz üç wattlık bir turbo şarjı. E, telefonumuzu takalım bakalım turbo şarj yapabilecek miyiz? Ya da bir dakika, watt ölçümü de yapalım.
Üzerinde herhangi bir ışık yok enerji olduğuna dair. Telefonumuzu şarja takıyoruz. Turbo şarjı destekleyen bir telefon. Bakalım turbo şarja çıkacak mı? Evet, gördüğünüz gibi turbo şarja çıktı. Yani telefonun orijinal şarj aleti gibi hızlı şarj yapma özelliğine sahip şu kablo. Bazı kablolar bu turbo şarja çıkamıyor. Hemen watt değerini görelim. Evet, yirmi beş wattları görebiliyoruz şu an telefonu şarj ederken. Yani kabloda herhangi bir problem yok. Direkt turbo şarjı yapabiliyor. Oldukça kaliteli ve kullanışlı. Yani ben turbo şarj yapmasını beklemiyordum ama gerçekten turbo şarj da yaptı. Yani kablo kalitesi de iyi arkadaşlar. Bu içerisindeki mekanizma ne kadar uzun ömürlü olur onu bilemem ama hem kompakt bir tasarıma sahip olması hem de gerekli olan bütün uçları içerisinde barındırması bence iyi. Muhtemelen çoğu kişi için şu iki tane bölüm gereksiz. Sim kart ve hafıza kartı noktaları. Buralar farklı bir şekilde değerlendirilebilirdi. Kapağın bu bölümünde bir mıknatıs bulunuyor. Yani bu şekilde açmanız zor. İstediğiniz kadar ters tutabilirsiniz. Şu ortadaki U S B'den Type-C'ye dönüştürücü evinizde yoksa bu ürünü almasanız bile mutlaka elinizde bir tane şu dönüştürücüden bulundurun. Çünkü önümüzdeki senelerde artık şu klasik U S B girişlerin hepsi Type-C'ye dönecek ve şu girişe, yani U S B girişlerine sahip adaptörleri kullanmak biraz daha zorlaşacak. Yeni bilgisayarlarda hatta U S B girişleri bir tane varken üç dört tane Type-C girişi bulunuyor. Fiyatına göre ve piyasadaki kabloların fiyatlarına bakarsak fiyat performans ürünü olarak düşünebiliriz. Bence kaçırılmayacak bir ürün. BİM'e gelen aktüel ürünlerle ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak için abone olmayı unutmayın. Siz de bu cihazla ilgili düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Video size yardımcı olduysa beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.